Gösteriş yok, şataat yok, şatafat yok. Ne var? O Allah için yürümek var. Eğer öbür türlü olursan hani gösteriş için yapanlara da Cenab-ı Hak şart düşüyor. Yani bir kimse iyilik yapıyor gösteriş için, zikrullah yapıyor gösteriş için. Bir kimse dervişlik yapıyor gösteriş için. Yok, o gösterişin sebebi Allah'ı az zikretmesinden. Az zikrederse bir kimse gösterişe düşer. Az zikrederse bir kimse şatahata şatafata düşer. Az zikrederse bir kimse heva ve hevesini temize çıkarır. Allah muhafaza eylesin. Nisa ayet yüz kırk iki. İyiliği gösteriş için yaparlar ve Allah'ı çok az anarlar. Bu münafıklık elametidir. Allah muhafaza eylesin. Münafıklık elameti yok. Biz olduğumuz gibiyiz. Riya yok. Gösteriş yok. Olduğumuzdan fazla göstermek yok. Olduğumuz gibiyiz.